Merhaba sevgili çocuklar. Türkçe dersimizde cümle konusuna giriş yapmıştık. Bir önceki derste de kurallı cümle, kuralsız yani devrik cümleyi işlemiştik. Bu dersimizde de olumlu cümle ve olumsuz cümle konularını işleyeceğiz. Öncelikle cümle neydi? Cümle bir duyguyu, düşünceyi, isteği, haberi, durumu, olayı ifade etmek için kendi içinde anlamlı olan sözcüğe veya sözcük grubuna denirdi diye hatırlatmakta fayda var. Yani cümle olması için bir yargıya bağlanması gerekiyordu. Olumlu cümleye başlayalım. Cümlede bildirilen eylemin yapıldığını, gerçekleştiğini ya da gerçekleşebileceğini belirten cümlelere olumlu cümle denir. Olumlu cümlenin tanımı bu şekilde. Bunu daha iyi anlamak için örneklerimizle devam edelim çocuklar. Dün akşam erken uyudum. Buradaki eylem uyumak eylemi. Bunu inceleyerek ne olduğuna karar vereceğim. Uyumak bir eylemdir, yani fiildir. Uyuma eyleminin gerçekleştiğini, yani yapıldığını anlıyorum. Dün akşam uyumuş, yani bu eylemi gerçekleştirmiş. İşte bu yüzden ben bu cümleye olumlu cümle derim. İkinci örneğime bakacak olursak. Bahçeye fidan diktim. Evet, eylem. Yani hareketi belirten dikmek bu kelime. Bu sözcük değil mi? Bu da diktim dediğim zaman bunu gerçekleştirdiğimi belirtiyor. O yüzden olumlu cümledir diyebilirim. Yani genel olarak baktığımızda bir eylem, bir iş, oluş, hareket bildiren cümle içerisinde bunun yapıldığını ya da yapılıyor olduğunu ya da ileride yapılacağını belirten kelime varsa olumlu cümledir diyorum. Peki bahçeye fidan dikti mi ben başka ne şekilde olumlu cümle olarak belirtebilirim? Dikiyorum. Bahçeye fidan dikiyorum. Şu anda bunun yapıldığını belirtiyor çocuklar. Bu da yine olumlu cümledir. Başka ne şekilde kullanabilirim? Bahçeye fidan dikeceğim.
Evet çocuklar, bu da olumlu cümledir. Çünkü bu da gerçekleşebileceğini, ileride gerçekleşebileceğini belirtiyor. Bundan dolayı bahçeye fidan dikeceğim olumlu cümledir. Olumlu cümle kurarken var sözcüğü ile de olumlu cümleler yapabiliriz. Yani bir cümlenin içerisinde var varsa ya da bu kurallılarda sonda yer alıyor biliyorsunuz. Bu şekilde bunlara da yine olumlu cümle diyoruz. Geldik olumsuz cümleye. Cümlede bildirilen eylemin bakın yapılmadığını, gerçekleşmediğini ya da ileride de gerçekleşmeyeceğini belirten cümlelere olumsuz cümle denir. Nasıl az önce yapıldığıydı, gerçekleştiği ya da yapılacağı, gerçekleşeceği, var olduğu, burada da bunun tam tersi. Cümlede olumsuzluk ma, me, maz, mez, sız, siz ekleriyle ya da değil, yok sözcükleriyle sağlanır. Yani bunları arayıp bulduğum zaman o cümle için olumsuz cümledir diyebilirim. Örneklerimizle daha iyi anlayacağız. Yanıma kimse gelmedi. Gelmek eyleminin burada yapılmadığını anlıyoruz. Nereden? Buradaki şu M ekinden. Evet, bunun içinde ne diyeceğim? Olumsuz cümle. Bakın, gelmek eyleminin yapılmadığını, bunun gerçekleşmediğini anlıyorum. Su uyur, düşman uyumaz. Uyumak eylemi uyumaz şeklinde bunun gerçekleşmediğini, yapılmadığını belirtiyor. Olumsuz cümledir. Elbisem güzel değil. Evet, yine değil, yok. Bu sözcükleri gördüğümüzde ne diyorduk? Olumsuz cümle. Bir sonraki örneğime bakacak olursak, bu akşam keyfim yok. Yok kelimesi geçtiği için olumsuz cümledir diyorum.
Evet, az önce de belirttiğim gibi çocuklar, bir cümlenin olumlu ya da olumsuz oluşuna karar verirken bakın etik olan olmayan, hoşumuza giden gitmeyen değil de eylemin gerçekleşip gerçekleşmediğine, var olup olmadığına bakacağız. Bunu unutmayalım. Çünkü bu bilgi birazdan yine bana etkinliklerimde gerekli olacak. Aşağıdaki cümlelere olumsuz anlamı kazandıran ek veya sözcükleri bularak altını çizelim. Evet, olumsuz anlamı kazandıranları arıyoruz. Karnım acıkmadı. Acıkmak değil mi? Bu bir eylem, bir iş oluş belirtiyor. Ama burada acıkmadı, olumsuzluk eki. Lütfen yerlere çöp atmayınız. Bakın az önce cümlenin olumlu olumsuz oluşuna karar verirken etik olan olmayan, hoşumuza giden gitmeyen değil, eylemin gerçekleşip gerçekleşmediğine, var olup var olmadığına bakılır demiştik. Burada çöp atmayınız. Etik olan bir davranış ama bu olumlu bir davranış olarak algılanırken atma, yani burada bu eylemi yapma, gerçekleştirme anlamı taşıdığı için yine bu da olumsuz cümledir ve bu da olumsuzluk eki M, M'dır. Param yok. Yok kelimesi olumsuz cümle yapıyordu biliyorsunuz. Bu davranışın doğru değil. Değil kelimesi gördük. Yine bu da olumsuz cümledir derim. Yine etkinliğimle devam ediyorum. Olumlu cümleleri olumsuza, olumsuz cümleleri olumlu olarak yazalım. Yeşil ışığın yanmasını bekledi. Bu nasıl bir cümle? Bekledi. Bu eylemi gerçekleştirmiş, beklemiş. Bu olumlu. Ben bunu olumsuza çevireceğim. Yeşil ışığın yanmasını bekle, bakın beklemedi. Yani bunu yapmadı. Gerçekleştirmedi. O yüzden olumsuz. Bugün matematik dersi var. Burada o zaman ne diyeceğim? Bugün Matematik dersi var. Olumlu. Bunun olumsuz hali nedir? Yok. Bunu koyduğum zaman olumsuz oluyor. Sende kalem yok mu? Yok. Hadi düşünün bakalım. Bunun yerine bu olumsuz iken ne koyarsak olumlu olur. Bunu da ne yapalım? Yorumlara yazalım. Herkese iyi günler.